Ne haber arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle Beach Buggy Racing iki oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci bölümdeyiz. Ara bayağı bir açıldı, onun farkındayım. Kutumuzu açtık. Tabii ki de hiçbir şey çıkmaz. Onu da açtık. Bundan da hiçbir şey çıkmadı. Ben e, önceki bölümde burayı açmıştık. Bugün bunun, bu, a, a, bu karakterle yarışacağız herhalde. Ya da o karakter rakibimiz olabilir, bilmiyorum. Aa, o rakibimizmiş. Bunu hemen yenmemiz lazım. Ama bu haksızlık, o önden başladı. Aa, kestirme bulmuş o. Hadi bay bay, hadi bay bay, hadi bay bay. Oha. Ne yaptı o öyle? Bak yine gücüm boşa gitti. Tutturamadım. Hadi. Of ya, hiçbir özel gücü tutturamadım. Aha, nitro çıktı. Abi burası, bu taraf zor. Haritanın bu tarafı. İki özel güç aldı. Yok böyle bir şey. Hadi ya. Aa, ay gitti yarış. Oo, patlatacağım onu. Hayret, hiçbir şey olmadı. Şanssızım. Nerede o ya? Tepede bakıyorum, gördüm onu. Uuu, bayağı fark attı yalnız. Geçmiş olsun. Kaybettim ya.
Yenemedim ya. İkinci bitirdim. on beş elmas diyor bir kere daha yarışmak için. Yok artık ya. Özel güç değiştirdim. Burada yarışalım. Oo, burası çok güzel. Vay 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 vay. Oo, adamı titreştirdim. Tutturamadım. Tuttur. Aa, beni vurdular. Oh, ben de onları vurdum. Aa, ben birinciymişim. O zaman hiç kimsenin geçirtmesine izin vermeyeceğim. Hadi be, beni vurdular. Ne yapıyor? Ne oluyor? Aman havada uçuyorum. Ya gitti yarış ya. Ya son turda başıma gelmeyen kalmıyor ya. Yok böyle bir şey. İkinci bitirdim. Burada yarışalım.
Vay. Burası çok değişik bir yere benziyor. Yarışçılar hazır. Vay, ikinci sırada başladım. Herkese el sallıyorum. Neyini sallıyorum ya? Bunlar benim rakibim. Adam tam arkamda. Birinciyim. Abi ne oldu? Ben de onları öyle yaparım. Oh canıma değsin. Oh oh canıma değsin. Allah. Arabayı vurdum. İşte bu adamı vurdum. Hayır, hayır. Uf. Fena yırttım. Aha birinciyim. Hayır, bana dinamit koymuşlar. Oo, patlamadı. O nasıl bazen patlıyor bazen patlamıyor. O dinamit çok acayip. En kötü özel güç. Aman. Ha, arkada duranlar öyle oluyormuş. Abi yine uçuşa, uçuşa geçeceğim. Ya hayır hayır hayır. Hadi hadi birinciliğe gidiyorum. Ha, abi çekil. Çekil, vermem bu yarışı. Finish çizgisine çok az kaldı. Özel güçlerimin tümü boşa gitti. Adam arkamdan geçiyor. Oyun haksızlık yapıyor. Oyun bana haksızlık yaptı ya. Ne güzel birinciliğe gidiyordum.
En önde başladım. Şanslıyım ama adam beni iki dakikada geçti ya. Aa, ben bu haritayı hiç iyi yapamıyorum. Bu harita çok zor ya. Hayır, hayır. Uf, köpek balığının üstünden geçtim. Uçuşmalar oldu. Hadi be, herkes beni geçti. Oh canıma değsin. Oh oh canıma değsin. Çekil şuradan. Ama beni buz yaptılar. Arabamın kontrolü gitti. Evet. Patladılar gitti. Patladılar gitti. Bana bir şey yaptılar. Aha. Evet. Adamı vurdum. Ya abi ya, beni de vurdular. Çekil. Oo, oo, oo. İkinciyim. Birinciyim. Uf, aşağıda köpek balığını görenler var mı ya? Ben çok fena gördüm. Ya bana ne yaptınız ya? Ya abi ya, lütfen ya, bir insan birinciliğe götürtür. Oo, şimdi herkese çarpa çarpa gideceğim. Uh, hayret. Hayret, birinci oldum. Harika bir şey, harika bir şey. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.